İtfaiyeci Pelin'in gözyaşları yürekleri burktu. Depremde görevli kadın itfaiyeci gözyaşları içinde anlattı. Ben artık aynı Pelin değilim. İzmir Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı'nda görevli Pelin Parlak, depremin ardından Antakya'da arama kurtarma çalışmalarına katılan ilk ekipte yer aldı. Parlak, oradaki insanların neler yaşadıklarına tanık olduğunuzda, normal hayat akışı içerisinde bir şeyleri devam ettiremiyorsunuz. Etmemeli de belki. Ben artık aynı Pelin değilim. Enkazın altından hep birlikte kalkacağız, dedi. İzmir Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı'nda görevli on bir yıllık itfaiye personeli Pelin Parlak, depremin vurduğu Hatay Antakya'da görev aldı. Afetin hemen ardından bölgeye giden ilk arama kurtarma ekibindeki iki kadın personelden biri olan otuz bir yaşındaki Parlak, sekiz günlük görev süresini gözyaşları içinde anlattı.
Oraya giden ve gelen insanların da aynı olduğunu düşünmüyorum. Kesinlikle duygusal anlamda çok farklı şeyler yaşadık. Ben aynı Pelin değilim. Oraya gittiğimizde direkt zaten arama kurtarma çalışmaları başladı. En ufak bir ses alınan yerde çalışmalar sürdürüldü. Amacımız zaten bir kişi daha fazla canlıya ulaşmaktı orada. Birine daha dokunabilmek, birinin daha sesini duyup ona yardımcı olabilmek aslında derdimiz. Çıkarabildiğimiz, sağ salim ulaşabildiğimiz insanlar da oldu. Çok zor bir alan. Artçı depremler sürekli meydana geliyordu. İşte ikinci bir depremin yaşanmış olması ayrı bir risk ortamı. Çalışırken evet bir yandan tedirginliğimiz var ama bir yandan da hani o kendi güvenliğimizi olabildiğince alıp ne yapılması gerekiyorsa en hızlı şekilde müdahale etmek üzerineydi. Hani kimse orada bana bir şey olur diye düşünerek hareket etmedi. Herkes elinden geleni yaptı. Biraz daha kaygı durumu ortaya çıktı. E, ister istemez ailemizi düşünüyoruz. İşte bir kızım var. Ee, aslında birazcık da onun için endişeliyim sanırım. E, ekip olarak daha fazla ne yapabiliriz? Biz e, daha çok yardımcı olabilmek adına, profesyonel profesyonelleşmek adına ne gibi eğitimler alabiliriz? Aslında bunlar üzerine birazcık daha e, eğildik. Hatay, orada insanların hepsi e, işte içeride yakınları olanlar, yakınlarını kaybedenler e, ateş yakıp enkaz başında bekliyorlardı. Bizden çok daha metanetliydiler. Bize o anlamda çok yardımcı oldular. Keşke daha fazlası olsaydı, keşke daha fazlasını yapabilseydik ama hani arkadaşlarım gerçekten insanüstü bir çabayla mücadele ettiler. Benden iki tane olsaydı ya orada, benden daha fazla olsaydı hani bir şey daha yapabilir miydik, birine daha müdahale edebilir miydik? İzmir depreminden sonra yaşadığımız buradaki süreçten sonra ilk deprem deneyimim. Benim için o yüzden ayrı bir noktada. Orada birçok insana dokunma fırsatımız oldu. Oradaki insanların ne yaşadığına birebir şahit oluyorsanız eğer, buraya geldiğinizde de o normal hayatın, hayatın akışında bir şeyleri devam ettiremiyorsunuz ne yazık ki. Etmemeli de zaten belki. Ee, beraber kalkacağız o enkazın altından birlikte.